Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Binance borsasının Launchpad fırsatından bahsedeceğiz. Daha önceden katıldığımız Launchpad'lerde çok güzel kazançlar sağladık. Bu kazançları nasıl elde ettik ve bundan sonraki Launchpad'lere nasıl katılabiliriz? Bu videoda bunları anlatacağım dostlar. Bu videoyu en başından en sonuna kadar dinlemeniz sizin yararınız olacaktır. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimizin 2 trilyon 659 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı trading verilerine göre %43'lerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 60.600 dolardan işlem görüyor. Binance'ın Launchpad'lerine katılım ise BNB Coin ile sağlanıyor. Şu anda 612 dolardan işlem görüyor. Detaylı bir şekilde Binance Coin'i inceleyelim. Sonra BNB Coin ile Launchpad'e nasıl katılabiliriz ve nasıl güzel kazançlar elde edebiliriz? Bunları sizlere göstereyim arkadaşlar. BNB Coin'in teknik analizini açtığımda ise yükselişin geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden çizmiş olduğumuz bir grafik vardı ve 505 dolar direncimiz bizim için önemliymiş. Bu direncin üzerine kalmasıyla birlikte yukarı doğru hareketine devam etmiş. Şimdi bulunduğu bölgeden tekrardan yukarı doğru gider mi? Bunu analiz edeceğiz. Öncelikle yapmış olduğu hareketlere bakarak ne yaptığını bir anlamaya çalışalım. Grafiğe tekrardan detaylı baktığımızda ise arkadaşlar hareketini 505 ve 438 arasında gerçekleştirmiş bir coin'den bahsediyoruz. Öncelikle 438 dolardan 505 dolarlara bir çıkış sergilemiş. 505'ten tekrardan aynı seviyeye doğru inişini gerçekleştirmiş ki bizler girişimizi yaklaşık bu bölgelerden gerçekleştirmiştik. Elimizde BNB'yi niye tutuyoruz? Çünkü sürekli launchpad'ler gerçekleşiyor ve bu launchpad'lere katılım sağlayabiliyoruz elimizdeki BNB'lerle. Launchpad'lerin etkisiyle BNB Coin'de de fiyatlanmalar oldukça güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ise tekrardan bir launchpad'imiz mevcut. O launchpad'i incelemeye geçmeden önce BNB Coin'deki hareket nasıl olabilir, nasıl bir hareketlenme gelebilir? Bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. 609 dolardan işlem görüyor. Grafiğimize yine geniş açıyla baktığımızda ise 600 doların güzel bir destek bölgesi olduğunu görebiliyoruz bulunduğu konum itibariyle. 600 doları hemen sizler için alıyorum. Buranın şu anda güncel fiyatta bizim için en önemli nokta olduğunu görebilirsiniz. Grafiği hemen yakınlaştırdığımızda ise 600'ü iğnelediğini ve buradan devam etme olasılığının oldukça yüksek olduğunu görebiliriz Launchpad'in etkisiyle. Devam etmesiyle birlikte tabii ki de eski seviyesine doğru gitmeye çalışacaktır. O da 680 olacaktır. Hemen 680'i de alalım. 680'e kadar çıkma ihtimali var arkadaşlar. Launchpad'in etkisiyle henüz 10 günümüz var. Piyasanın iyi gitmesiyle birlikte bu 10 gün boyunca BNB coin fiyatlanma ihtimali olabilir. Kesinlikle %100 fiyatlanacak diye bir şey yok ama ihtimal dahilinde olacaktır arkadaşlar. Zaten güzel karlarımız mevcut. Bu bölgelerden aldığımız için neredeyse %100'e doğru gidiyoruz BNB coin'de.
Hem BNB Coin'de kazanmaya devam ediyoruz hem de Launchpad'lerden kazanıyoruz bu şekilde. Yani çiftli kazanç sistemimiz devreye giriyor. Bu grafiği de sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlarım. Destek ve direnç noktalarını bu grafik üzerinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Giriş ve çıkış işlemlerinizi bu grafiğe göre ayarlayabilir, hedeflerinizi belirleyebilirsiniz. Peki Launchpad'e nasıl katılacağız ve Launchpad'den kazanç nasıl sağlayacağız diye sorarsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında Binance borsasının referans linkine ulaşabilirsiniz. Referans linkimle kayıt olmanız durumunda Binance borsasının avantajlarından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde mevcut olacak. Kayıt olmanız durumunda Binance borsasına giriş yapıyorsunuz. Binance borsasına giriş yaptıktan sonra öncelikle sol üst köşedeki menüye geliyoruz. Buraya mouse'umuzu tuttuğumuzda sayfamız önümüze açılıyor. Burada Launchpad'i görebilirsiniz. Launchpad'e tıkladığımızda ise güncel ve aktif olan Launchpad'i görebiliyoruz. FC Porto Fan Token Launchpad'i şu anda aktif durumda arkadaşlar ve katılımlar sağlanabiliyor. Şu an ise 9 günümüz mevcut bu Launchpad'e katılım için. 9 gün boyunca elinizde BNB bulundurursanız, daha önceden varsa ve spot cüzdanınızda tutuyorsanız tutmaya devam edebilirsiniz. Ama yoksa bir miktarı BNB'ye geçirerek yine spot cüzdanınızda tutabilirsiniz. Bu Launchpad'e katılım için arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey spot cüzdanınızda BNB tutmak olacaktır. Ne kadar yüksek miktarda BNB tutarsanız katılım oranınız hesaplamalara göre o kadar da yüksek oluyor. Şunu belirtmem gerekir ki bu ve bu tarz Launchpad'lere katıldığımızda minimum 50x kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Katılım miktarınız düşük olabiliyor ama o düşük miktarlarla çok yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Bu oranları katılmış olduğumuz bir önceki Launchpad'lerde elde edebildik. Daha fazla detaya ve inceleme yapmak için üzerine tıklıyoruz. Üzerine tıkladığımızda detay sayfası açılıyor arkadaşlar. Katılım için bir porto 1 dolara eşitmiş. 4 milyon adet dağıtım gerçekleşecekmiş. BNB bakiyesinin hesaplama dönemi ayın 6'sında başladığını, yani bugün başladığını görebiliyoruz. Yaklaşık 9 günden fazla bir süre mevcut şu anda. Spot cüzdanınızda BNB tutmanız durumunda saat başı anlık ekran görüntüleri alınarak hesaplamalar yapılıp katılım sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Ayın 16'sında ise katılım hakkınız kadar BNB coinlerle katılım sağlayabiliyorsunuz ve ondan sonra dağıtımlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Dağıtımlar gerçekleştirdikten sonra da listeleme gerçekleşecek. Kısacası elinizde BNB tutacaksınız. Bu BNB'lerle ayın 16'sında saat 9'da katılım sağlayacaksınız. Sağladığınız katılımla birlikte token dağıtımlarınız saat 1'de gerçekleşecek. Ve birkaç saat sonra da listeleme gerçekleşiyor zaten arkadaşlar. Ve güzel kazançlar elde ediyorsunuz bu durumda. Binance borsası fan tokenları listelemeye başladı ve bu fan tokenların büyük kitleleriyle birlikte çok güzel fiyatlanmalar oluyor. İlk liste fiyatlamasından sonra arkadaşlar. Fan token sayfasına ulaşmak isteyen arkadaşlar için al sat kısmına gelerek fan token bölümüne girebilirler. Girdiğimizde ise yine burada detaylı bir şekilde daha önce gerçekleştirilen Lazio Fan Token'a ve şimdi gerçekleştirilecek olan Porto Fan Token'ın Launchpad'ine buradan katılım sağlayabilir veya bilgileri buradan kontrol edebilirsiniz. Bu sayfayı da detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Fan tokenlar ne değil, ne değildir, ne işe yarar, nasıl katılım sağlanır bu Launchpad sayfasında ve fan token sayfasından okuyabilirsiniz bu ve bu tarz bilgileri ve eğer Binance borsasının Launchpad'ine katılırsanız da oldukça güzel kazançlar sağlama imkanınız olabilir. Bizler katılıyoruz. Açıklamaları ise yine YouTube sayfamızdan, Twitter hesabımızdan ve Telegram VIP hesaplarımızdan yapıyoruz. Sizler de benim YouTube sayfamı, Telegram sayfamı ve Twitter sayfamı takip ederek bilgilendirmelerden yararlanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.